Memleketimin e, olmazsa olmazı, Pervari'mizin altın sarısı mucizesi bal, Pervari balını konuşacağız. Bu öyle sıradan bir bal değil. Vallahi memleketim diye söylemiyorum <laughs> yani. Her fırsatta bunu dile getiriyorum. Bu her kaşığında çiçeklerin kokusunu hissettiğimiz, her damlasında doğanın sırrı olan.
Evet. Evet. Evet.
Ay bu gıcık niye tuttu? Bir, bir kaşık bala ihtiyacım var galiba. Resul Asan yanımızda.
Evet. Pervari Pak Asan Arıcılık Karankovan Balı tescili bin dokuz yüz seksen beşten beri, yıllardan beri bütün Pervari halkı genelde bu işi yapıyor. bin dokuz yüz seksen beşten beri ben ve çocuklarımız bu işi yapıyoruz. Pervar babamızdan beri bir de Pervari'de bir özelliğimiz var.
Sizin babanız da mı bu işi yapıyordu?
Bütün Pervari arıcılara malzeme biz satıyoruz. Hem bütün arı malzemesi olsun, kutu olsun, başlık olsun, bütün malzemeler. Sağ olasın bu iki sene önce bu Kaymakam Bey olsun, belediye başkanımız olsun, Siirt valimiz olsun, tarım müdürümüz olsun el attılar. Daha önce de Pervari balı zaten kendi başına bir markadır. Yani e, Osmanlı'dan beri bu marka Türkiye'de vardı.
Kesinlikle.
Yani Türkiye'de Anza balı olmadan bu Pervari balı vardı. Yani bu değerli bir markadır.
Peki nedir bu Pervari balının diğer ballardan e, ayıran özelliği ne sizce?
Pervari balı, bütün Pervari balı hakiki, hakiki bal. Yani hepsi arı üretiyor. Arı yani öyle farklı bal yok Pervari'de.
Evet.
De girmemiş. Yani eğer bir Pervari balı biz çocuklarımıza fuarlara gidiyoruz falan, e, millet yiyor batıda diyor daha yeni bal yedik.
Değil mi?
Daha yeni bal yedik. Yani gerçekten Pervari balı yemeden baldan anlamıyor. Deniz Hanım zaten biz söyledik ya, Pervari'de hakiki bal yok çünkü sıkta bal yok Pervari'de. Her bal hakikidir zaten.
Bütün ballar hakikidir.
Bütün ballar hakikidir. Kendi arı kendi yapıyor yani. Farklılaşım bal yok yani.
Peki bu Pervari balı ne yapıyor insan vücuduna? En çok neye iyi geliyor sizce?
Pervari balı yani diyorum ya her derde devamdır.
Her derde deva tabii.
Yani.
Abi bu balı ne zaman yiyor bu pervariler? Sabah kahvaltısında mı, öğlen mi, akşam yemeğinde mi?
Valla genelde bizim Pervari balı normalde sofradan ziyade ilaç niyetinden insan yatarken bir kaşık yemesi lazım. Kalkarken de bir kaşık yemesi lazım. İlaçtan daha katkı var. Niye? Mesela bu arı bin çiçekten bal ediyor. Yani o yüzden yani Pervari balı sadece sofradan alınacak bal değil. Aynı zamanda hem bal yiyorsun hem aynı zamanda vitamin alıyorsun, ilaç alıyorsun. Yani bin, bin çeşit Pervari balı da şifa var yani.
Özellikle kahvaltı sofralarında tamam var.
Evet.
Ama mesela bir misafir geldiğinde de sofraya bal konur mu mutlaka?
Tabii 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 Pervari'de kim gelirse dışarıdan bizim batıda insana gelse illahi Pervari balı yemeden gönderemiyoruz yani.
Yemeklerin yanında da. Ama gerçekten çok lezzetli bir bal.
Evet.
Bizim bünyemiz de böyle çok hakiki <laughs> bal yemeye alışık değil.
Evet.
Ben bu kadar bal yedim ya. Açık konuşmak gerekirse tatlıyla aram yok.
Çok yedim. Çok yiyince de zarar verir mi? Ne diyorsun Resul abi?
Yok, zarar vermez de hatta bu bal var ya, bu Osmanlı zamanından beri o sofrada bulunmuş, sürekli nam almış pervari balı. iki yüz yıldır bu pervari balı, tabi tabi iki yüz yıldan beri Osmanlı zamanında da bu bal aynı Osmanlılar sofrasında koymuşlar.
iki yüz yıldır. Bayağı eski.
Padişah zamanında aynı pervari balı o zamanda da bile övülmüş. Yani tek Cumhuriyeti zamanında değil yani.
Çok eski zamanlardan günümüze kadar geliyor bu lezzet.
Evet, evet. Evet.
Peki bu arılar nereden geliyor? Bu arılar Siirtli mi? Pervareli mi?
Şimdi efendim biz bu arıları eskiden İran'dan alıyorduk.
Nereli bu arılar? Nasıl alıyorsunuz arıları? Hani seçiyor musunuz? Kalite kalite arılar mı var?
Ya şimdi arılar kalite kalite var yani arılar, hani bütün hayvanlar gibi çeşit çeşit arılar var.
Böyle küçücükken mi alıyorsunuz yoksa?
Evet, Kafkas var, karnıyor var, e, çeşitleri var yani.
Ha, çeşitleri var bunların.
Kafkas var, karnıyor var, Belfast var, e, kırmızı Belfast var. En kaliteli bal kırmızı Belfast'ın e, balı.
Kırmızı Belfas'ın balı. İlk kez duydum.
Kırmızı Belfast arı.
Hmm. Peki ona pervarli bal diyebilir miyiz? Şey, pervarli arı diyebilir miyiz ona?
Ya pervar arı zaten eskiden vardı. Biz burada getirdiği zaman coğrafi işareti o var kendini, o arı var ya, o arı mesela ana dışarıdan getiriyoruz. Yani Türkiye batıda getiriyoruz. Burada geliştirme için yapıyoruz. Normalde bal, o arı yine pervar arısı.
Hmm. Peki bu kovanın içinde kaç tane arı var? Onu nereden biliyorsunuz? Hep merak etmişimdir.
Ya şimdi e, kovanın içinde bir arı günde iki bin tane bir ana kraliçe arı yumurta atıyor.
Arıları tek tek sayıyor musunuz? Ana kraliçe arıyı görüyor musunuz?
Evet, görüyoruz.
En büyüklerim oluyor.
En büyükleri oluyor. Günde eğer o sağlamsa günde iki bin üç bin yumurta atıyor.
Vay be.
Ee, yazın arının ömrü kırk gündür.
Gidip şu arıları bir görelim.
Arılar hazır.
Ee, kovanların oraya gidebilir miyiz?
Sizin emrinizdedir abi. Evet, tabii tabii.
E de haydi gidelim.
Tabii gidelim.
Memleketim gibisi yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.